Sağda, dönerken solda.
Daha koyabilirsin ya.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Komple alttan aç götürüyor.
Abi bunu da çek. Önce burada ısıtıyoruz biraz.
Bu ağır gelir be grubu Oğuz artık. Bir sindirsinler.
Yani duble
Bence bunu gruba atsan aslında daha büyük etki yaratır.
Evet, ustalar da bir tarifi alalım.
Az önce
Attım
iki mangalla kokoreç yapıyor ekip.
Ne yap?
Evet.
Gruba at.
Tabii sen de dedin. Hepsini attım.
Vallahi mı?
Evet.
Oo, tehlikeli sular abi.
Evet, Alp Bey şu anda karıştırma seansında kokoreçi.
Atmış olamazsın ya. Hemen bakıyorum.
Seyret bile istersen ne kadar başarılı.
Aa, sen kopya çekiyorsun değil mi?
Ha?
Video çekiyorsun değil mi? Tamam.
Bunu YouTube'a atarım, bakarsınız.
Yok yok, bana da at onu. Gruba at.
Grupta ben yokum ki. Ekle diyorum, eklemiyor da. Ekleyemedi daha. Ben direkt YouTube'a atacağım ki zaten bunu.
Birkaç da fotoğraf çeksene.
Bunu.
Olmazsa gel sen çek. Fotoğraf.
Fotoğraf siz çekin. Ben şey...
Şey demedim lan. Bunu profesyoneller bilir ancak diye. Biliyor musun onu?
Beklemiyordu orada gidip yani.
Dediler direkt, biliyor musun? Direkt yarın zaten yarın akşam yapacaksınız işte.
Ne yarın akşam?
Yarın onlar ayrı gideceklermiş ya.
He.
Alışın dediler ya.
Evet beyler, ekmekleri getirin. Biz üstüne.
Alp abi önümden geçme.
Ben burada biraz ekmek götürmek istiyorum ya.
Bunları bir çevirdim. Yanmak üzere.
Şimdi buraya alacağız onları hemen ya.
Ne varsa küçük büyük. İhtiyar, gençler, delikanlılar.
Şu anda grubun en küçüğü benim galiba.
Fotoğraf çek, fotoğraf.
Fotoğrafı başkası çeksin. Ben direkt video çekiyorum.
Bunun fotoğrafını çek. Birkaç fotoğraf çek. Yok böyle bir gol.
Böyle bir lezzet yok ya. Vallahi şu efsane ya şurası. Böyle ben <laughs> servis yapmayalım, buradan yiyelim bence.
Döndür döndür.
Abi ben şöyle biraz alacağım.
Ya hayvanlığın lüzumu yok, döndür.
Başka ekmeğimiz yok mu?
Abi ekmek söylüyorum.
Biraz ekmek söylüyorum.
Ciddi söylüyorum, servis yapma, buradan yiyelim.
Olmaz oğlum, yanar eliniz ayağınız. Altı şey yapar.
Ya yeriz.
Çok ateş var altında, altı şey yapar.
Bir şey söyleyeceğim. Bundan sonraki ay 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 ay. Coşkuyla doldurdum. Bundan sonraki mangal menümüz budur arkadaş.
Bu mudur diyorsun yani? Beğendin mi?
Bence o kadar güzel.
Bak önce burada biraz suyunu alıyoruz, ondan sonra oraya.
Gerçekten yani daha fazla yiyemem mümkün değil ama
Güzel oluyor yani.
çok güzel. Belki biraz daha kekik.